Güvenilir, adil, tarafsız ve çözüm odaklı bir yapı. Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı. Anadolu'da vergi olgusu, her kim pazarda satış yapıp para kazanırsa bunun iki akçasını versin fermanıyla Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi'ye kadar uzanmaktadır. Köklü bir geleneğe sahip olan Gelir İdaresi Başkanlığı, vergi ve diğer gelirlerle kamu hizmetlerini finanse ederek ülkemizi refah düzeyi yüksek ve güçlü mali yapıya sahip gelişmiş ülkeler seviyesine ulaştırma hedefi doğrultusunda çalışmalarını sürdürmektedir. Genel bütçede ortalama %85 paya sahip vergi gelirleriyle eğitimden sağlığa, güvenlikten ulaşıma, enerjiden tarıma kadar devletin sunduğu pek çok kamu hizmeti karşılanmaktadır. Gelir İdaresi, kamu mali kaynaklarının sürdürülebilir bir şekilde kullanılmasına yönelik ülke çapında 30 Vergi Dairesi Başkanlığı, 52 defterdarlık, 449 vergi dairesi ve 41 bin çalışanıyla mükelleflerine daha iyi ve daha kaliteli hizmet sunmaktadır. Vergi kayıp ve kaçağının önlenmesi konusunda gerekli tedbirleri alan Gelir İdaresi Başkanlığı, vergi adaletini sağlamak üzere kayıt dışı ekonominin azaltılması programı kapsamında ilgili kamu kurum ve kuruluşlarıyla birlikte faaliyetlerini genişleterek yürütmektedir. Gelir İdaresi Başkanlığı, mükelleflerine teknolojik gelişmeler doğrultusunda her türlü iletişim kanalını etkin bir şekilde kullanarak ulaşmaktadır. Mükellefler, vergi iletişim merkezi aracılığıyla danışma, ihbar bildirme ve borç sorgulama gibi hizmetleri alabilmekte, ayrıca yabancı uyruklu kişiler vergi mevzuatımıza ilişkin İngilizce elektronik posta yanıtlama sistemiyle danışma hizmetinden yararlanabilmektedir. Gelir İdaresi, sosyal medya platformlarını iletişim aracı olarak mükellefleri bilgilendirme amacıyla etkin bir şekilde kullanmaktadır. Gelir İdaresi Başkanlığı, mükelleflere sunduğu e-fatura, e-defter, e-arşiv, e-beyanname ve KDV iade takip sistemi gibi elektronik hizmetlerle uyum maliyetlerini azaltarak vergilendirme süreçlerini kolaylaştırmaktadır. Hak ve yükümlülükleri konusunda bilinçli ve yüksek seviyede gönüllü uyum gösteren mükelleflerin kaliteli hizmet beklentilerini karşılamak üzere bilgilendirmeye yönelik sürekli yazılı ve görsel yayınlar hazırlanmakta, ayrıca yeni uygulamalarla ilgili tanıtım kampanyaları düzenlemektedir. Ve yarınlarımızın sahibi çocuklarımızda vergi bilinci oluşturmak ve onları vergi konusunda bilgilendirmek amacıyla Milli Eğitim Bakanlığı işbirliğiyle okullarda vergi bilinci geliştirme eğitimleri verilmektedir. Toplumda vergi farkındalığının ve kayıt dışı ekonomiyle mücadele etkinliğinin artırılması amacıyla yapılan tüm faaliyet ve projelere vergi haftası kutlamaları da ayrı bir anlam kazandırmaktadır. Mükelleflerimize ve çalışanlarımıza teşekkür ederiz. Vergi geleceğimizdir. Vergisiz kazanca izin vermeyelim. Gelir İdaresi Başkanlığı.